Bu videodan çıktığınızda hayatınızı sorgulamak zorunda kalacaksınız. Dünya bu ya, herkese eşit davranmıyor maalesef. Ya zengin olursun ama mutsuzsundur. Ya da fakirsindir, mutlusundur. En kötüsü de ne zenginsindir ne de fakirsindir. Fakat yalnızsındır. Herkes dışarıda eğlenirken sen içine kapanık evinde mutlu olmaya çalışıyorsundur. Kalbinde bir sıkıntı var. Ne yapsan da huzursuzsundur. Onu mutlu etmek için çabalasan da yüzünde tebessüm olduğu halde kalbinde nice fırtınalar kopuyordur. Yalnızsın. Kimse yok etrafında. Kendi başına ayakta durmaya çalışıyorsun. Sabah kalkıyorsun, işe gidiyorsun. Bir sürü sahte dostla vakit geçirdikten sonra eve geliyorsun. Sonra işten dönüyorsun. Biraz televizyon izleyeyim, mutlu olayım derken yine mutlu olamıyorsun. Eksiksin çünkü. Eksiksen hiçbir şey tatmin edemeyecek seni. Mutlu olmak için daha fazla uğraşıyorsun. Oyun oynuyorsun. Mutluyum diye kendini kandırıyorsun. Fenerbahçe'yi yensen bile yine de mutlu edemeyecek seni. Çünkü yalnızsın ve eksiksin. Tekrar uyuyorsun. Tekrar işe gidiyorsun. İşten tekrar dönüyorsun. Tekrar, tekrar ve tekrar. Hayat çok saçma geliyor sana. Sorgulamaya başlıyorsun hayatı. Kafan allak bullak oluyor. Kafanı dağıtmak için varsa kedinle zaman geçirip oyun oynamaya çalışıyorsun. Kedi bu. Canı ne zaman isterse o zaman oynar seninle. Dolmuşsun. İçin için ağlıyorsun. Patlamak üzeresin. Ve artık dayanamıyorsun. Gözlerin şişene kadar ağlayıp içini döküyorsun. Sonra birden aklına Rabbin gelir. Yalnızlığın ona mahsus olduğunu hatırlarsın. İş yerindeki sahte dostları bırakırsın ve kendine en güzel dost olanı seçersin. Sanırım bir şeyler oluyor kalbinde. Yoksa o eksik olan huzur mu doluyor? Kendini ibadete veriyorsun. Rabbini daha iyi tanımaya çalışıyorsun. Evet, şimdi gerçekten mutlusun. Hiç kimseden gelmeyen o mutluluğu sana Rabbin verdi.
Ve sana şöyle seslendi. Kulum, daraldın mı? Çok mu kırdılar seni? Kulum, seni yalnız mı bıraktılar? Seni kimse anlamıyor mu? Seni kimse sevmiyor mu? Kulum bak, ben buradayım. Hadi bana bir adım at. Hadi kulum bir adım at da ben de sana on adım atayım. Kulum, ben seni severek yarattım. Sana değer vererek yarattım. Bırak kimse sevmesin seni. Benim sevgim sana yetmez mi?